Merhaba. Evet, ben Adil Ocak. Şu an Datça Palamutbükü'nde Tüzün Art Kafesi'nde, Art Kafe'deyiz. Arkadaşlarımızla birlikte. Dün 20 Nisan'dı. UKSA Akademi'nin kurucusu Nevzat Metin'in doğum gününü kutlarken aynı zamanda onun da anma törenine katıldık. Orada bir konuşma yapmıştım. Genellikle konuşmamın çerçevesi Nevzat Metin'in UKSA'da yaptıklarıydı. Nevzat Metin demek UKSA demek, UKSA demek Nevzat Metin demek. Aynı zamanda da Datça demek. Çünkü Datça'da Datça diye sorduğunuz zaman herkesin aklına gelen iki tane figür vardır. Bir tanesi Can Yücel'dir, bir diğeri de Nevzat Metin'dir. Onu da neden öyle söylüyorum? Çünkü yıllardır ki her yıl Can Yücel'in ölüm yıl dönümünde çok güzel programlar yapardı Nevzat Metin. Özellikle Türkiye'nin çok önde gelen yazarlarını, şairlerini, ressam ve heykeltıraşlarını buradaki anma törenine çağırırdı ve UKSA Akademi'de onlara paneller ve imza günleri düzenlerdi. Yani UKSA'nın ruhunda Nevzat Metin'in özellikleri vardır. Çok büyük çabalarla, çok büyük emeklerle hayata geçirmiş olduğu bir sanat merkezidir. Bu sanat merkezinde yurt dışından ve yurt içinden yüzlerce sanatçı, heykeltıraş, ressam gelip çalışmalar yapmıştır ve bu çalışmaları da buralara hibe etmişlerdir. Çünkü bu akademinin ayakta kalabilmesi için bir gelir kaynağına gereksinimi vardı. Yerel yönetimler kesinlikle Türkiye'de böyle sanat akademilerine, sanat kurumlarına pek fazla katkı sağlamazlar. O nedenle de kendi içine dönük olarak bir takım çalışmalar yapardı. Ve biz de sanatçı arkadaşları ve dostlar olarak kendisine destek olmak için gruplarla beraber gelip buraya, burada ona hizmet ederdik. Güzel işler ortaya çıkartırdık. Daha doğrusu akademinin yaşaması için ona katkı sağlardık.